Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne zamandır, günlerdir sorduğunuz Mert Başaran bizlerle birlikte, namı diğer Mertradamus bizlerle birlikte, ekonominin bilen adamı. Mert Başaran hoş geldin.
Estağfurullah. Estağfurullah. Merhaba abi. Teşekkürler çağırdığın için tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Tabii herkes Bitcoin'i çok merak ediyor. Çünkü Bitcoin 21 bin dolar seviyelerini gördü. 22 bin dolarlarda geziniyor. Çakıldıkça çakılıyor. Neler oluyor diye herkes birbirine soruyor Mert Başaran. Neler oluyor? Bitcoin nereye gidiyor?
Şimdi şöyle, ben hatırlarsan pazar günüydü yanılmıyorsam bir tweet attım. Hatta tweet burada gözüküyor.
Evet, 12 Haziran 2022.
Saat evet 4.30 falan gibi. Dedim ki stop, onu anlatacağım stopun ne oldu. Stopsuz asla işlem yapmam. 28.200 civarında aldığım Bitcoin'i zararına 27.400'den veriyorum. Burası çok güzel bir destek ama buradan dönebilir ama dönmezse çok hızlı düşebilir. Ben bu düşmesini öngörebiliyorum. Yani öyle bir risk görüyorum. Veriyorum dedim. Hatta seni de aradım. Coin varsa dedim coinleri ver. Sert bir düşüş dalgası gelebilir dedim.
Evet. Çünkü bu tweet çok ilgimi çekti benim de. Ve Mert Başaran sağ olsun bizi de kurtardı.
Evet. Evet, yani burada çünkü bir şeyler görüyoruz. Gördüğümüz şeyler nedir? Teknik analiz, her zaman söylüyorum Türker. Şimdi insanların şunu anlaması lazım. Dolarda da, altında da, borsada da, her şeyde ben dahil kimse hiçbir şey bilmez. Tamam, haşa, biz Allah değiliz, Allah biliyor her şeyi. Biz sadece şunu biliriz. Bir grafik analizi yapıyoruz. O grafik analizlerinde daha önce de söyledim. İnternete girip araştırsınlar. Teknik analiz nedir desinler, baksınlar. Teknik analiz size fiyatların durumunu gösterir. Ve sıra dışı durum olduğunda sizi uyarır. Şimdi eğer mümkünse bu tweet'i yazdım ama bu tweet'i neye göre yazdım? Bir sonraki resmi açsınlar.
Gelsin bir sonraki fotoğraf.
Burada herkes bunu görsün, öğrensin istiyorum. Yani aslında herkesin fark edebileceği şeyler. Bakın ben şöyle bir kalkıyorum hatta çok az.
Tabii.
Bakın buralarda bir destek var. Korkunç bir destek.
28 bin lira.
Evet, yaklaşık bir aydır duruyor. Ben buralarda aldım. Niye? Çünkü çok büyük düşüş olmuştu. Bir kere şunu bilmeniz lazım. Dipte olduğunda düştüğü yerlerde alacaksınız. Tamam mı? Fakat hiçbir mala aşık olmayacaksınız. Özellikle coinlerde asla aşık olmayacaksınız. Dibi yok çünkü bu işin.
Bu vardır, borsada olanlar da bilir. Yani o mala, o kağıda aşık olurlar.
Kesinlikle olmayacaksın.
Bırakmazlar.
Bakın ben onu çok görüyorum. Yani bugün Halkbank'a mesela, Halkbank Türkiye'nin en büyük bankalarından biri. Aşık olduysan eğer 5-7 yıl önce 20 liralık Halkbank bugün 5 liraya düştü. Dolar bazı para onda bir eridi. Hayır. Asla bir kağıdı, zaten her zaman felsefemiz tek kağıt almayacaksın. Birkaç kağıt alacaksın ve stop yapacaksın.
Stop.
Stop dediğin şey nedir? Aynen budur. Bakın teknik analiz diyor ki burada bir destek var diyor. Yani burada birileri destek atıyor. Artık Elon Musk mı dersin, başkası mı dersin? Birileri burada destek atıyor, tutuyorlar.
4 kere falan da desteğe değmiş.
Tabii bak devamlı geliyor. Sonra bir şey oluyor. Ben burada tutuyorum, hiç korkmuyorum, tamam mı?
Yakın girebilirsek.
Aynen, yakın girebilirsek biraz daha. Sonra şurada, tam şurada artık bağırıyor. Bak ben burayı kırıyorum diyor. Ben burayı kırıyorum diyor. Burada bir kez daha yaptı. Burada bir kez daha yaptı. Bak görüyor musun? Tekrardan toparladı.
Evet, toparlamış.
Bir ay içinde, 1,5 ay içinde ilk defa burada yaptığında ben bakın hiç utanma yok. Şey yapma yok. Buradan, tam şuradan sattım.
Ve takır takır bundan sonra da şelale düşüşü denir.
Şelale.
Buna şelale ta buraya kadar da geldi. Buna şelale düşüşü denir. Bu bir rastlantı değildir arkadaşlar. Şimdi beni alabilirsiniz <laughs> artık yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, bu bir rastlantı değildir. Burada altın için de geçerli, borsa için de geçerli. Bir şey aldığımızda Türker mutlaka stop noktasını bileceğiz. Ve orada eğer tek hisse alıyorsanız tek hisse içinde, coin içinde, ama coin de daha da önemli. Çünkü bunların dipleri olmadığı için çok fazla düşerse çok zarar edersin. Bugün bakın bir şey oturabiliriz.
Yok, o zaman sandalye alabilirdik. Tamam, sıkıntı yok.
Ya fark etmez. Oturabilir.
Oturduk.
Burada şey çok önemli. Eğer bir şey çok aşırı düşerse, yani %50 düşerse bir kağıt veya bir coin, kazanman için %50 gerekmiyor. %100 gerekiyor. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani sen 100 liraya aldın. İyi niyette bekledin. 50'ye düştü Türker. Kurtarman için bir o kadar daha çıkması lazım. %100 çıkması lazım. Dolayısıyla mühim olan böyle büyük düşüşlerde buralarda olmamanız lazım. Bunun da kuralı nedir? Böyle bir grafikte dipteyken alacaksın. Dipte dururken bekleyeceksin korkmadan, ama kırdı mı acımayacaksın. Burada çoğu yatırım danışmanının veya çoğu bu işi bilenlerin biraz egosu, kompleksi olabiliyor. Hiç utanmadan söylemek lazım. Ben kardeşim diyorum ki ben 28 binden aldım, 28.300'den. Çünkü her şeyin iyi gidip yukarı gitme ihtimaline oynadım. Ama yanıldım, bakın yanıldım diyebileceksin. Yanıldım, işler ters gitti. Tak diye de satıp verdim. Bakın Warren Buffett'ın çok güzel bir sözü var. Her 10 işten diyor 5'inde yanılırım diyor. Bak çok güzel bir sözdür Türker. 5'inde de doğru iş yaparım diyor. Ama yanıldığımda diyor hemen kol keserim. Buna kol kesmek denir. Kolu keserim, stop loss yaparım. Ama doğru bildiğimde de bekleyeceksin. Atıyorum altında demişiz. Daha önceki programlarımızı seyredenler bilir. 485 iken biz burada altın dedik. O gün bugündür de tutuyorum. Yani bir şeyi doğru bildiğinde hiç korkma, bekle. Gittiği yere kadar gitsin. Ama kârdayken durmana, satmana gerek yok. Ama zarardayken stop loss. Bunun İngilizce kelime zaten zararı dur kes diyor. Zarar kesmeyi yapmamız lazım. Bu altın için de geçerli, bitcoin için de geçerli, dolar için de geçerli. Bunu yapmayanlar çok kaybediyor. Özellikle coinler çok riskli. Her zaman söylüyorum, dipsiz kuyu gibi. Özellikle zaten her coin, diğer coinlere çok girmiyorum da ben sadece bitcoin ve ethereum'la ilgileniyorum. Diğerleri çünkü gerçekten çok korkutuyor beni. Çok dipsiz kuyu gibi, çok artık kumara döndü. Ya bugün Dogecoin denen o hani daha önce Elon Musk'la ilgili program yaptığımız coin onda birden fazla düştü. Yani %90'dan fazla düştü. Bir tane müşterim benim bir tane Pendik'te dairesini sattı Türker. 200 bin liraya Dogecoin aldı. Şimdi Elon Musk'a beddua akıyor. Adamın parası şu anda 200 bin liralık yeri, şeyi parası 20-30 bin liralara düştü. Ev ne kadar biliyor musun? 1 milyon oldu. Şimdi aklını kaçırmaz mısın? Bu 1,5 yılda oldu ya. O yüzden çok spekülasyon var, çok kumar var bu işlerde.
Peki şimdi ne olacak? Bu kadar şelaleden sonra ne olur?
Şimdi bu şelaleden sonra bunun bir dip noktası var. Şimdi teknik analizde onu inceliyorum ben. Ona bakacağım. Büyük ihtimalle 17-18 binler civarında bir dengelenmesi bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi değil. Dengelenmeyi görmeden almayacaksınız. Yani şu noktaya gelmeden tekrar şimdi şöyle bir yataya girmeden almayacaksınız.
Evet. Ya o yatay nokta topladıkları yer.
Ne zaman ki bir yataya gir... Aynen topladıklar. Bekleyeceğiz.
Topluyorlar.
Bir yerde duracak. Durduğu yere kadar şu an bir şey yapmaya gerek yok. Ama oradan tekrardan uzun vadede tabii ki Bitcoin tekrardan bir tepki yapacak. Ama şu an bu FED kararları, Amerika'da çok ciddi sıkıntılar var. Ondan oluyor zaten bu. Bunun için de geçerli. Aynı şekilde altın için de geçerli, dolar için de geçerli. Bizim borsamız için de geçerli, dünya borsaları da için geçerli. Şu an o kadar yüksek enflasyon var ki tırnak içinde Türkiye'ye göre değil tabii, Amerika'ya göre. Oranın Merkez Bankası yani FED Beklenenden fazla faiz arttırımı yapma beklentisi var. Dolayısıyla o kadar çok faiz arttırınca ne olacak? Amerikan doları değerlenecek ve korkan insanlar Amerikan dolarına kaçacaklar. Dolayısıyla bu tip varlıklardan kaçıyorlar. Dolayısıyla belli bir süre daha, benim görüşüme göre bir 2-3 ay daha bu Amerika faiz arttırımlarını durdurana kadar piyasalar biraz daha sıkıntı olacak. Bu piyasalarda çok dikkat etmek lazım. Maalesef Las Vegas'a döndü. Dört kollu makina gibi. Ne olur çok dikkat edin. Paranızı kaybetmeyin. Çok tedbirli olun. Bu diğer şeyler için de geçerli. Altın burada en güvenli liman. Ama altında bile çok sert düşüşler olabiliyor. Bir anda 2000'lerden 1900'lere düşüyor. 1900'den 1800'lere düşüyor.
Altının onsu şu anda uygun mu sen?
Altının onsu, bakın ben altınla ilgili de yine bir tweet attım. Twitter'dan beni takip edenler, bak onu paylaşmadım. Keşke onu da paylaşsaydım.
Yani Türkiye dolara bağlı olarak bir artış var ama ons nasıl?
Aynen şunu paylaştım bak ben bundan 1-2 hafta önce, 3 hafta önce yanılmıyorsam yine Twitter'ıma lütfen girsinler, Mert Başaran diye baksınlar. Bir 900 liralarda gram altın hem onsun destekte olmasından dolayı hem doların hareket etmesi ihtimalinden dolayı çok güzel nokta, ben 900 lirada gramdan gram altın alıyorum dedim. Çünkü 900'de de aynı böyle bir grafik oluştu. 900'de de böyle yatay oluştu ve tak diye tekrardan 1030'lara 1040'lara kalktı. Şimdi altın için şöyle bir avantaj var. Türkiye'de Merkez Bankası politikalarından dolayı dolar şu an tam rahatlayamadığı için, artmaya ufak ufak devam ettiği için bu gram altına da yansıyor. Aynı şekilde ons da güzel noktada. Ons da bakın 2070'i gördü. Bugün 1830'larda. Ons da uygun yerde.
Çok uygun yerde.
Dolayısıyla şu an gram altıncılar için en güzel dönem. Hem dolar artıyor hem ons artıyor. O yüzden de hani buralarda gram altın uzun vadeli ama kısa vadeli ama uzun vadeli alınabilir. Ama bu tek risk şu. Şimdi ona gelecektim. GES'le ilgili. Şimdi gelire endeksli senet yaptı devletin.
Nedir o? Yani insanlar bir anlayamadı onu.
Anlayamadı. Ben onunla ilgili yine anlatılamadı.
Ya da anlatılamadı.
Çok kötü.
Anlatılamadı.
Bir kez bir şey diyeyim mi?
Bence de. Bence de.
Maalesef Türkiye'de şu eksiklik var. Ne olur dinliyorsa siyasi partilerden seni çok sevenler vardır. Diğer partilerden de. Şunu duysunlar. Türkiye'de iletişim sorunu var. Şu an biraz iktidarın. Çok iyi anlatan insanlar var mutlaka ama onlar pek televizyonlara çıkmadığı için bunlar anlatılamıyor. Evet. Yani şimdi hiç bu konuları bilmeyen adamın veya halk diliyle anlatamayacak kadar bilgili ama profesör ama halk diliyle anlatamayacak kadar adamın bunu anlatmasına gerek yok. Bunu biraz halk diliyle anlatmak lazım.
Yani GES nedir dedi.
Ben anlatayım sana çok basit.
Anlamadık.
Ben anlatacağım şimdi sana ama ben bunu YouTube'da da hemen o gece hemen çıktım anlattım çünkü çok soruldu. YouTube'da Mert Başaran yazsınlar, görecekler sana. Şu devlet diyor ki, şimdi ilk önce şunu anlatayım. Çok kısaca yine bir kamu spotu vereceğim. Faiz İslam inancına göre haramdır. Ama dünyayı maalesef Müslümanlar yönetmediği için para sahiplerinin dini yoktur. Dolayısıyla sen de Türkiye olarak paranı yıllardan beri 2002 ile 2012 arasında sıcak parayla, ondan önceki dönemlerde de ama yıllardan beri harcadıysan, lüks arabalar, işte makam arabaları biliyorsun, işte ondan sonra bireylerin kendi tüketimleri, herkesin elinde son model telefonlar.
Ya biz Türkiye olarak İsveç'i ben Norveç'i de biliyorum. Diğer Avrupa ülkelerini de biliyorum. Almanya'yı da biliyorum. Türkiye, Almanya'dan da bunu seyredenler en çok zaten beni yurt dışında seyredenler takdir ediyor. Türkiye'den çok eleştiri alıyorum ama Almanya'daki, İsveç'teki insanlar diyor ki helal olsun, doğru söylüyorsun. Burada çok daha mütevazi yaşıyor insanlar diyor. Avrupa'da insanlar çok daha mütevazi yaşadığı için Avrupa kafadaki insanlar bu kadar çok tüketim olmadığı için bu kadar borçları yok. Yurt ülke olarak da. Fakat biz Türkiye olarak demin sana anlattığım gibi 2002 ile 2012 arasında sıcak parayla ondan önce de daha başka nedenlerle çok tüketim yaptığımız için bireyler olarak hatta şöyle bir kitapta da şunu yazıyorum. Babaları videoyla hava atan neslin iPhone'la hava atan çocuklarıyız biz diyorum. Biz böyle bir kültürde olduğumuz için biz çok borçlanmışız. Borcumuz çok ülke olarak da kişiler olarak da. Sonra da bu borç sahibi olan adamların da dinleri olmadığı için para sahiplerinin paraya para homo economicus deniyor yani buna rasyonel adam. Adam paraya bakar sadece. Nerede menfaat var? Sen enflasyonun %70 olduğu yerde %20, %17 faiz verirsen tamam mı? Faiz haram diyerek de olabilir. Başka sahikle de olabilir. Bu adam sana kızıyor. Parasını vermemeye başlıyor Türker. Parasını vermeyince ne oluyor? Bu sefer dolar yukarı çıkmaya başlıyor. Çünkü para yok. Bir de üzerine bu kısım Türkiye'nin bizim yönetimimizin yaptığı hatalardan kaynaklanıyor veya farklı bir stratejisinden kaynaklanıyor. Bir de onun üzerine muhalifler de bunu mal bulmuş bilmem ne gibi battı batıyor, gitti gidiyor diye pompalıyorlar. Benim etrafımda o kadar insan var ki bu insanları seyrediyor. Abi diyor tamam hükümetin hataları da var diyorsun tamam ama diyor bunlar da diyor ki batıyoruz diyorlar diyor. Batıyoruz diyorlar diyor. Bankadan parayı çekiyor insanlar. Dolara koyuyorlar. Dolarla da kasaya koyuyorlar. Şimdi böyle olunca sistem iyice kilitleniyor. Bu sefer dolar iyice artıyor. Yani aslına bakarsan benim şeyim şu. Ben tam ortadan konuşan bir adamım yine hiçbir tarafa yaranamayacağız şimdi. A partisini beğenenler kızacak. B partisini beğenenler de kızacak.
Ya burada bak bir şey söyleyeyim mi? Mert Başaran'ı da iyi tanıyorum artık. Kendim de söyleyeyim. Biz ikimiz de bir partimiz yok.
Yok abi.
Yani öyle bir parti değiliz.
Hiçbirini sevmiyorum yani. Net söylüyorum.
Biz vatansever, vatan milliyetçi.
Sevmiyorum. Aynen ben vatanseverim
Biz böyle tipleriz yani. Partimiz yok bizim.
ve şeyi seviyorum ben. Halkı seviyorum. Ben bu halka doğru bilgi verip yani benim derdim şu: bir parti batsın yok olsun diye dolar 100 lira olacak da demek istemiyorum. Ama bak aması da var. Ama bir partiye tırnak içinde yaranacağım diye de faizin enflasyonun %70 olduğu yerde %17 faizi savunamam. O da yanlış. Onun sonunda ama iki tarafta yanlış diyorum ben. Neyse şimdi o parantezi kapattık. Şimdi böyle olduğunda da şu an dolar artmaya başladı ya. Devlet de dedi ki bu şekilde bu çözülemiyor. Kur korumalı koyduk yaptık ama kur korumalı da çok etki edemedi. Niye? Çünkü savaş çıktı. Ya başka şeyler de çıkıyor daima. Warren Buffett'ın dediği de o işte. Yani 10 tane karar verirsin. 5'i yanlış niye çıkar? Çünkü o gün öngöremediğin şeyler olur. Tabii. Bugün sana derim ki şu şirket çok iyi derim. Bir savaş çıkar takır takır düşer.
O yüzden 12'den 17 liraya geldi şu anda.
Dolayısıyla geldi. O yüzden de o da yetmiyor. Yetmeyince yeni bir tedbir bulmak lazım. Yani daima çok güzel bir söz var ya. Hayatta değişmeyen tek şey değişimdir. Değişmeyi de bileceksin. O gün oydu, bugün bu. Hani millet diyor ki o gün öyle konuştunuz. O gün öyle konuşabilir iktidar veya yönetim veya şey. Sonra başka şeyler koymak zorunda. Şimdi bununla ilgili yeni bir tedbir koymaya çalıştı. Tedbir de şu.
Diyor ki devlet, ben diyor anladım diyor, bu siz bu rakamlardan, bu faizden çok mutlu olmadınız diyor. Size gel, çünkü enflasyon %70, %80 açıkladıkları bu. Belki de %100. Ben size diyor farklı bir enstrüman bulacağım diyor. Farklı enstrüman nedir? Devletin elinde çok büyük şirketler var. Bir tanesi Türk Hava Yolları, bir tanesi belki başka şirket, bir Türkiye Petrol Rafineleri var, o var, bu var, Turkcell'de hissesi var, orada Halkbank'ta, Vakıfbank'ta devletin çok güçlü şirketleri var. Bunları varlık fonuna koydu. Devlet diyor ki ben diyor bunu diyor size ortak edeyim, tamam mı? Hem bu İslami olarak da daha hayırlı olur. Çünkü niye? İslami bankacılığa da faydası olur. Çünkü sukuk deniyor bunu Arabistan'da. İngiltere bunu çok iyi uyguluyor. Türkiye bunu iyi uygulamıyor. Türkiye'de İngilizler o kadar akıllı ki paranın dini olmadığını yine bir örnek. Biz Türkler veya herhangi bir Müslüman ülkesinin akıl edemediğini bu İngilizler akıl etti. İslami bankacılığı buldular. Sukuk diye bir şey çıkardılar. Adamlar o kadar güzel bir şekilde parayı alıp bütün Müslüman dünyasının parasını alıp orada işletiyorlar ki. Şimdi bunu yapmanın yolu nedir? Seni şirkete ortak ediyor adam. Şimdi aynı şekilde Türkiye'de buna benzer gelire endeksli bir senet yapmaya karar verdi. Ama burada bir ama var. Sistem çok güzel de olsa bizim millet garanti olmayan şeyden korkuyor. Şimdi burada bir garanti yok. Diyorsun ki sen bu büyük şirketlere ortak olacaksın. 3 ayda bir de sana bir kar payı vereceğim ama karın ne olacağını o günkü kâra göre bakacağız. Şimdi bir kısmında bizim halk korkuyor garanti olmadığı için. Bir kısmında da yine aynı şekilde bir taraf tezvirat yapıyor. O kadar çok korkutuyor ki haklı olarak, bakın şey çok önemlidir. Para işinde haber ve yorum çok önemlidir. Sürekli sen bir ülke için battı batıyor gitti gidiyor <laughs> dersen, bankalar batıyor dersen insanlar batmayacak da olsa batırırlar korkudan. Korkarsın çünkü düşünsene en büyük bankaya gitsen batırırsın şu anda. Bunu da bilsin insanlar. Yani dünyanın en büyük bankası Alman bankasına gidin. Herkes gitsin dünyadaki o parayı çekmeye kalksın, hiçbir banka ayakta kalamaz. Bankaların sermaye rasyosu yaklaşık %10'dur. Yani %10'unu hemen ödeyecek şekildedir. Geri kalan para yatırımdadır. Dolayısıyla korkutmak çok kötü bir şey. Ekonomiyi korkutmak kadar, yani şu an Türkiye'deki en büyük bela ekonomiyi korkutmak. Moral vermek <laughs> lazım. Şimdi bu kadar çok insan korkuyor ya. Bir de devlet de tam rakamı da söylemiyor. Diyor ki gelirden pay vereceğim. Şu dedikodular çıkmaya başlıyor. Diyorlar ki ya zaten Türkiye'de neyi doğru gösteriyorlar ki? Enflasyonu da doğru gösteremiyorlar.
Asgari bir seviye mi var o orada?
Onu söyleyeceğim, oraya geleceğim. Geliri, bu karı düzgün vermezler. Bunu dedikleri için de herkes şunu bekledi ertesi güne kadar. Ben de yorumlarımı ona yaptım. Asgari verilecek seviye çok önemli. Asgari verilecek seviye enflasyonun üzerinde olursa vatandaş korkmaz. Yani şunu deseydi devlet, ya enflasyon %60-70 açıklanan enflasyon, ben 60-70'i garanti ediyorum. Üstü kar olursa şey, o zaman var ya dolar da takır takır düşerdi.
O zaman herkes yatırırdı.
Borsa, çok herkes yatırım yapardı. Herkes doları olan adam bile hani en Türkiye batacak diyen adam da en fanatik muhalif de, bak paranın dini olmadığını bildiğim için ben hani o muhalif atıyorum siyasi iktidara kızardı ama giderdi parasını yatırdı.
Çok mantıklı bir şey çünkü.
Çünkü ben bunu 94'te yaşadım. Çocukken yaşadım. Tansu Çiller zamanında devalüasyon oldu falan filan. Sonra Tansu Çiller bir bono çıkardı böyle %53 aylık.
Aslında süper bono beklentisi vardı.
Aynen öyle. Aynen işte süper bono beklentisi vardı. Onu yapmadılar. Ona benzer bir şey çıkarmaya çalıştılar. Yani işte faize faiz demeyelim, başka bir şey yapalım dediler.
Kar payı amaçlı yaptılar. Ama orada sonra %23 çıktı. Şimdi %23 şu an insanları tatmin etmedi tabii. %23 tatmin etmedi ama yüksek olsaydı bu çok güzel etkilerdi. Dolayısıyla şunu anlamak lazım. GES bir ortaklık veriyor size. Bu şirketlere ortaklık veriyor ve garantide bir oran veriyor. Ama
Ama bir yandan da o şirketlere ortak olmak da güzel fikir.
çok güzel. Sonunda çok güzel kar da edebilir ama şimdi Türkiye ile ilgili o kadar bir korku pompalanıyor ki bunun bir kısmı yine diyorum gerçektir, bir kısmı da manipülasyondur.
Çok güzel, evet.
Ama insanlar öyle bir korkuyor ki. Şimdi atıyorum en yakın arkadaşıma diyorum, oğlum diyorum çok güzel bir şey diyorum. Türk Hava Yolları'na ortak olacaksın atıyorum, bilmem neye ortak olacaksın.
Türk Telekom'a.
Türk Telekom'a ortak, aman abi diyor. Karı doğru söylemezler ki diyor bak şimdi. Böyle bir tezvirat yapılıyor ve bu kez insanların kafasına oluştu. Bu kadar pompalanınca da insanlar korkuyor. Dolayısıyla şu an öyle bir noktadayız ki Türker, üzülerek söylüyorum, vatanını seven, bak siyasi iktidarlardan bağımsız ve ticaret yaptığım için ben ticaretin içindeyim. Benim için hangi partinin önemi yok ya. Yeter ki şu ekonomi dönsün, ticaretimiz dönsün diyorum, tamam mı? Çünkü bu işin içinde ekmek yiyen insanlarız. Güven oluşması lazım. Güven içinde biraz daha rahatlaması lazım insanlar. Ben olsam ben bunların hiçbirini yapmazdım. İlk günden beri söylüyorum. İlk daha programımızda söyledim. 8,5'ken dolar o zaman %30 3 puan 4 puan fazla faiz verirdim. Bir halkı rahatlatırdım. Çünkü yine diyorum buna karşı çıkabiliriz siyasi olarak veya yönetim olarak veya Cumhurbaşkanımız karşı çıkabilir ama öbür taraftan da öyle bir saldırı var ki yani öbür taraftan da devamlı kötü haber pompalanıyor. Şimdi kötü haber pompalanırken sen bir de bunu yapmayınca dolar o zaman fırlamaya başlıyor. Yani şöyle düşün ya, ben antibiyotiğe karşıyım ama kardeşim çok da ağır hastaysam, hastaneye yatıyorsam antibiyotik alırım.
Peki bu artış nereye gidecek?
Demek istediğimi anladın mı? Bu artış nereye gidecek? İşte üzücü soru şu. Yine sana şunu sorayım. Sen vatanını milletini seven bir adamsın. Seni tanıyorum. Dolara da karşısın. Hatta espriyle karışıyorum. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyoruz ve dolara yatırmak istemiyoruz. Senin de onu yazdım şeyde YouTube'da anlattım. 100 lira param var bankada. Ben bunu faiz hassasiyetin varsa kar payı, faiz hassasiyetin yoksa da TL olarak bankada tutmak istiyorsun. Ben sana diyorum ki Türker'cim senin ne kadar temiz bir ülke seven bir adam olduğunu biliyorum. Gel paranı 100 liraya bankaya koy. 117 lira bir yıl sonra al desem. Ne yaparsın? Bak.
Bir yıl sonra 117 kimse şey yapmaz, vermez.
Ya bak sen ben bile ki biz böyle yine diyorum böyle gitti gidiyor batsın yok olsun diyenlerden değiliz. Biz bile mantıksız gelmiyor. İşte dolayısıyla bu şekilde olduğu için dolar almasan da altın alıyorsun. Altın almasan da şey sistemden para kaçıyor. Dolayısıyla ne alması lazım? Bu şekilde olduğu sürece dolar yavaş yavaş, dünya da çok kötü olduğu için Amerika'da faiz arttırıyor devamlı. İsrail de arttırıyor.
Evet.
Herkes arttırdığı için böyle yavaş yavaş doların artma durumu kaçınılmaz gözüküyor. Ama ve lakin bir yerde, bir seviyede, ne zaman bilmiyorum, bir seviyede
Yani enflasyon o doygun seviyeye ulaştı mı?
daha ulaşmadı, enflasyon ulaşmadı.
Ulaşmadı diyorsun.
Şimdi bak üretici enflasyonu tüketici enflasyonu arasında fark var. Üretici enflasyonu hala artmaya devam ediyor. Dolayısıyla da böyle bir süreç dolar daha artabilir. Ha ne zamana kadar yine diyorum bir harekete bağlı. Bugün Cumhurbaşkanı çıksın yapsın demiyorum. Ama derse ki enflasyon kaç? %70 mi? Bu yapılamaz, bu çok zor artık ama ben %70 veriyorum, <laughs> 80 veriyorum desin Tansu Çiller'in yaptığı gibi, o zaman dolar tepe taklak düşer. İnsanların atlamadığı şey hazineye çok yük olur, ekonomi kilitlenir.
Ama işte o da hazineye herhalde çok zarar var.
Onu da yapsın demiyorum. Ama hani insanların anlamadığı şey dolar o kadar güçlü değil.
Dolar o kadar güçlü değil. Dolardan güçlü olan bizim Merkez Bankamız. İstersek onu düşürebiliriz ama biz zamanında onları zamanında almadığımız için arttı arttı arttı. Şu an enflasyon oldu. Dolayısıyla belli bir süre daha böyle gidecek gibi gözüküyor ama ben şundan tedbir alsın herkes diyorum. Şundan korkuyorum. Bir noktada bu dolar bir noktaya geldiğinde yönetim, Merkez Bankası veya Cumhurbaşkanımız bir yerde diyebilir. Bu seviye artık çok oldu, kızdım deyip, biliyorsun kızınca da kızabiliyor. Bir anda süper bono gibi bir şey çıkarırsa veya bu GES'teki alt limiti %23'ten 45'e 50'ye çıkarıyorum derse, bir gecede derse de bir gecede dolar o zaman takır takır da düşebilir.
Aynen. Diyebilir.
Yani Türkiye bu nasıl oldu geçen 18'den 11'e düştü? Olabilir. O yüzden ben de
Ben ilk GES haberi daha gelmeden akşam saatlerinde açıkladılar ya, bir şey açıklayacağız. Ben o zaman dedim ki tamam, bu gece herhalde düşüyor. Şelale var.
ben de onu dedim ama onu yapmadı.
Ama olmadı.
Ama yapabilirler.
O %23
Ha, yapabilirler. %23 yarın %45'lik bir şey çıkarırlarsa takır takır. O yüzden çok tedbirli olmak lazım.
düşer.
O yüzden bu işleri çok bilmeyenler dolar olsun, diğer şeyler olsun, çok tedbirli olsun.
Yani tek bir şeyde para tutmayın diyorsun.
Abi kesinlikle bu devirde tek bir şeyde tutmayın.
Sepet yapın.
Özellikle bu devirde bu kurla dolarda, dolar zaten parayı eritiyor. Bu kurla dolarda, bu kurla diğer şeylerde, altın dahil, coin dahil çok riskli. En iyisi yine malda durmak lazım. Gayrimenkul yine en güzeli gözüküyor.
Gayrimenkul.
Tabii gayrimenkul.
Onu bir sonraki videoda anlatacağız.
Aynen onu en son bir sonraki videoda sağlam şeylere girmek lazım. İnşallah hayırlı olur ama bu işin çözümü nedir? Türkiye yine aynı noktaya geliyoruz. Ülke olarak en tepeden en dibe kadar. Kime Zülfiyar'e dokunuyorsak dokunalım. Kendi arkadaşlarımıza dokunuyorsak onlara da, yönetime dokunuyorsak yönetime. Lüksten, tasarruftan biraz lüksten, gösterişten değil tasarrufa yönelmemiz lazım. Avrupa gibi olmamız lazım biraz daha, özellikle İskandinav ülkeleri gibi olmamız lazım. Orada inanır mısın insanlar ya bir tişörtü ihtiyacı yok adamı atmıyor, kardeşine verdiriyor çocuğunun. İnanılmaz bir şey.
Ya bence bu cümle Bitcoin'i satın alın, doları satın alından çok daha önemlisi bu.
Çok.
Hayat şeklinizi biz hemen şartlara uyum sağlamamız lazım.
Evet, hayat şeklimiz değişsek var ya.
Eleştirin, dolar niye böyle oldu? Bak bunlar tamam, bunlar ayrı bir konu. Ama bu hemen oluşan şartlara ayak uydurmamız için bir formül üretmemiz lazım, değil mi?
Ben kitapta da şunu yazıyorum. 13 yaşında ben kendi hayatımda değiştiremeyeceğimiz şeylerle savaşmayı bıraktım. Rahmetli babam melek gibi insandı ama değiştiremedim onu.
Çok güzel.
Bir sürü hatası oldu, bana zarar oldu. Yapacak bir şey yok. Savaşmayacağız. Tedbir alacağız. Dolayısıyla bizim tedbirimiz şu an tasarruflu olmak, ülke olarak da tasarruflu olmak. Yani bugün faize kızıyorum, faiz haramdır diyenlere şunu diyorum. Faizin haram olduğu doğru, faize kızmamız doğru ama o zaman elin Amerika'sının, elin gavurunun parasını böyle çarçur etmememiz lazım. Lükse, şatafata harcamamız lazım. Eğer borcumuz olmazsa Türker faiz verme derdimiz yok ki. Bugün İsveç gibi, İsviçre gibi bir ülke olursak, o dediğim gibi tişörtü üçümüz de kullanıyorsak, atıyorum arabaları, ekonomik arabalar kullanıyorsak, o zaman senin faiz vermene gerek yok ki. Benim şu anda, bak şu örnek vereyim, sonunu vereyim, hani istiyorsan kapatırız. Benim şu anda borcum yoksa bankaya, banka bana diyor ki mesela sana çok kızdım, seni sevmiyorum, faizleri arttıracağım. Ben diyorum ki bankaya istediğin kadar arttır. Elinden geleni ardına koyma. Benim çünkü sana ihtiyacım yok. Çünkü benim sana borcum yok. Ama benim borcum varsa ben o parayı bankadan alıp da gidip de Güzel restoranlarda, güzel barlarda, güzel diskolarda yemişsem, güzel telefonlar kullanıp yemişsem, banka bana dediğinde faizleri arttırın ne diyorum biliyor musun? Aman banka yapma mahvolurum diyorum. Yanlış mı?
Doğru.
Borcun olmayacak. Bu sistem, kapitalist sistemde bütün kural bu. Senin borcun olmayacak. Şu an biz ülke olarak borçlu olduğumuz için bu faizi maalesef onların verdiği faizi kabul etmek zorunda oluyoruz. CDS'ler o yüzden çok önemli. CDS'imiz çok artıyor. Panik oluyoruz. Niye? Çünkü CDS arttıkça adam sana diyor ki daha yüksek faizle borç veririm. Hadi verme diyemiyorsun. Türkiye'deki herkesin borca ihtiyacı var. Tabii. O yüzden tasarruf yapmamız, tasarruf yapmamız, tasarruf yapmamız lazım. Bir de teknik analiz. Bu demin gösterdiğim grafikleri iyi okumamız lazım. Tepede olan şeyleri almamamız lazım. Dipte olanları almamız lazım ve özellikle coinlerde acıması yok coinlerin. Kumara döndü özellikle coinler dibe geldiği anda böyle dipten kırdığı anda desteklerini hemen satıp çıkmamız lazım.
Sat. Şimdi bu videoyu noktalandırıyoruz. Bir sonraki videoyu siz birkaç gün sonra izleyeceksiniz. Biz şimdi çekeceğiz ama neye yatırım yapmalı? Gayrimenkulde ne yapmalıyız? Bunları konuşacağız ve Mert Başaran'ın yeni kitabını konuşacağız. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlaka abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.